Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincisi sıralı cümledir. Arkadaşlar, birden çok yüklemi olan ve yüklemleri birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanan cümlelere sıralı cümle denir. Birinci cümlede geçen ister ve arar fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Bu yüklemler birbirine virgül veya noktalı virgülle değil, ve dediğimiz bağlaçla bağlanmıştır. Dolayısıyla bu bir sıralı cümle değil, bağlı cümledir. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. İkincisi birden çok yan cümlesi olan birleşik cümledir. Tek yüklemi olan ve içinde en az bir fiilimsi bulunan cümlelere girişik birleşik cümle denir. Ayrıca her fiilimsi yan cümle olarak değerlendirilir. İkinci cümledeki kaçış yoludur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Ayrıca bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış başka bir ifade de yoktur. Bu cümlede geçen sürgün edilmişlik ve yaşayan sözcüklerindeki mış ve an ekleri sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu ifadeler sıfat fiildir. Yani birer yan cümledir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cümlenin bir yüklemi var ve içinde fiilimsiler var. Dolayısıyla bu cümle birleşik yapılıdır. Ayrıca iki tane fiilimsisi olduğu için bu cümlenin iki tane yan cümlesi var. Dolayısıyla B seçeneğindeki açıklama doğrudur. Üçüncüsü yan cümleleri zarf tümleci görevinde kullanılmış girişik birleşik cümledir. Üçüncü cümlede geçen sığınır fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Ayrıca bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış başka bir ifade de yoktur. Sığınan kim? Baudelaire. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neye sığınır? Sanata. Bu ifade de cümlenin dolaylı tümlecidir. Niçin sığınır? Sonsuzluk ülkesine ulaşmak ve evrenin sırlarını çözmek için. Burası cümlenin zarf tümlecidir. Zarf tümlecinin içerisinde geçen çözmek ve ulaşmak sözcüklerindeki mak ekleri isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcükler isim fiildir. Yani arkadaşlar yan cümledir. Ve bu yan cümleler de bu cümlede zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Ayrıca cümlenin tek yüklemi var ve içinde de fiilimsi var. Dolayısıyla bu cümle de yine girişik birleşik bir cümledir. Dolayısıyla C seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçiyorum. Dördüncüsü öznesi ortak olan bağımlı sıralı cümledir. Arkadaşlar, öge ortaklığı bulunan sıralı cümlelere bağımlı sıralı cümle denir. Dördüncü cümlede geçen vermez ve iter fiilleri bu cümlenin yüklemidir.
Bu yüklemler birbirine noktalı virgülle bağlandığı için bu cümle arkadaşlar sıralı cümledir. Bu yüklemlerin ikisinin de öznesi sanat ifadesidir. Yani bu cümlede özne ortaklığı söz konusudur. Dolayısıyla bu cümle öznesi ortak bağımlı sıralı cümledir. Bu nedenle D seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Beşincisi tek yan cümlesi bulunan olumlu eylem cümlesidir. Beşinci cümlede geçen boşa çıkar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir ve aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Cümledeki tek fiilimsi ise arama sözcüğüdür. Bu sözcükteki ma, me eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla burası fiilimsi olduğu için aynı zamanda yan cümledir. Cümlenin yüklemi de olumlu bir fiil olduğu için cümle aynı zamanda olumlu bir eylem cümlesidir. Dolayısıyla E seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.